Hepinize selam dostlar, ben Tao, Dünya Nasus birincisi. Bugün üst koridorda 500k Teemo'ya karşı oynayacağız. 697k Mastery'i. Diğerlerine de bakalım şöyle bir. Pıp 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 pıp. Bunlar da dandikmiş. Arkadaşlar bu maçın şöyle bir önemi var. Kazanırsak Diamond 2 olacağız. EUS'teyiz. Batı serverındayız. Hadi oyuna geçelim. Girdim rün ve eşya dizilimi şu anda ekrana gelmiştir. Gerçekten çok heyecanlıyım. Eğer video hoşunuza giderse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Şöyle bir 3000 beğeni gelsin. Videolar önerilsin. Siz beğeni attıkça videolar öneriliyor. Hoşunuza gitmezse dislike atın. Videoyu sonuna kadar izleyin ve Teemo'ya karşı nasıl oynanır öğrenin bunu. Konuşamadım bir türlü. Bu ne oğlum? Adamın tipe bak lan. Çok korkunç duruyor. Ben bu Teemo'yu nasıl öldüreceğim? Discord'da da çekiliş yapıyorum. O da ekrana gelmiştir şu an. Bol bol çekilişimiz var. Şimdi burada yapmam gereken Teemo'nun lane itmesini bekleyeceğim. Bu adama karşı agresif oynayamam. Çünkü tutuştur girmiş. Gerçekten tutuştur Teemo kesilmiyor. Nedense bir geri duruyor. Master Yi'ye mi güveniyor anlamadım. Bıraktık. Lane'i itecek. Biraz oyuna bakalım şöyle. Bot lane'imiz güzel dürtmüş. Teemo minyon alacağınız zaman size Q atacaktır. Buna dikkat edin. Şöyle geldim aldım. Güzel. Ota girip bir anda gelirsiniz. Genelde Teemo'lar engelleyemiyor minyon almanızı. Minyonları biriktirip size dive gidebilirler. Çünkü tutuştur almış bu Teemo. Potumu kullanacağım bu yüzden. Canımın full olması lazım. Şöyle bir ping atalım. Rakibin orada olduğunu öngörmeye çalışıyorum. Yani belki oradadır. Genelde öyle oluyor. Büyük minyonu kaçırmamaya çalışacağız. Teemo kör deneyecek. Güzel aldık. Teemo'nun üzerine yürüdüm ki o dart hani bize gelirkenki bir animasyon var ya, o daha hızlı çalışsın diye. Şu ana kadar iyi oynadık. Buraya bir yardım istedim. Bence bu adamı kesebiliriz. Bir tane peksimetimi kullandım. Şöyle bir vurduk kafasına, öldü bu adam ya. Şimdi sağlı sollu oynuyorum ki beni öldüremezsin. Tutuşturu var. All-in yapabilir belki. Zınk. İlk kanı döktük. Bu kadar pushlarsan ormancım gelir seni yok eder. Normalde ben gank istemeyi sevmiyorum ama şu anda tam pozisyondu. Gank atmalık bir pozisyondu. Canım da fulldü. Güzel bir gank oldu biliyorsunuz. Normalde gank almak çok zararlı olabiliyor. Burada biraz daha son vuruş yapıp teleportla tekrardan geleceğim bu lane'e. Takıma bakalım. Gank yediler. Grace'in botu oynaması lazım. Birazdan yazacağım adama. Bakın sizin de yazmanız lazım takım arkadaşlarınıza. Yine körünü erken attı bu. Minyon'u aldım. Şöyle bir vurduk kafasına. Lane'i freezeliyor mu? Freezeleyemiyor. Hemen base atıp normal yürüyerek geleceğim. Teleport atmayacağım. Grace, Laybot. Tekrardan geldim dostlarım. Pırıltı bitti. Üzerine Tanrıçanın gözyaşı aldık. Bir muramana deniyorum artık Nasus'a. Güzel oluyor. Mananız bitmiyor. Üzerine bir de muramana alınca tek atıyorsunuz rakiplere. Bakalım deneyeceğiz. Şöyle uzaktan Potum olmadığı için birazcık dikkatli oynayacağım. Gerçi potum da varmış bir tane. Ben görmedim. Bir E daha. E atıp böyle canını indirin sürekli. Çünkü Tanrıçanın gözyaşı var zaten. Hiçbir şey yapamaz rakip size. Galiba Master Yi geliyor buraya. Şuraya bir totem atalım.
Bakın rakibiniz çok hızlı bir şekilde lane'i itiyorsa büyük ihtimalle dive yiyeceksinizdir. Bana dive atmaları zor canı fazlayken. Ha, bu adam öldü bu arada. Birazdan öldüreceğim. Buradan tutuştur aldım. Kesmeyi deneyelim Q atarsa. Ama onun da ignite'ı var. Tehlikeli bir olay. Vurdum kafasına. Tutuşturumu attım. Öldü mü? Öldü. 12 stack de aldık. Galiba alamadık. Ekstradan bir şey yapmadım. Adam üzerime pushladı. Dizginsizden tutuştur alıp adamı koridora gömdüm. Ejderhamız gitti. Bir tık sıkıntı. Buraya teleport atabilirim belki. Teleportu attım. Geldim abi. Geldik, ona da oynarız. Orianna'ya saldım. Bakın teleportu takıma yardım için kullandım ve oyunu direkt kazandık teleport sayesinde. Alan memnun, veren memnun. Hemen base atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Like'ları yapıştırın arkadaşlar. Her gün söyleyeceğim lan. Her videoda söyleyeceğim. Like atın, atana kadar söyleyeceğim. Tekrardan geldik. Buzul örtüyü aldım. Teemo'ya karşı neden bunu aldın derseniz mana ihtiyacım ve bekleme süresinde azalma için aldım. Yoksa çok da önemli bir eşya değil. Tarayıcı almam gerekiyordu. Onu unuttum. Bir tık sıkıntı. Burada mantar olabilir, girmeyeceğim. Bir bekliyorum. Sanki gank yedik ya burada. Mastery gelirse durdurmam imkansız. Adamın ultisi W'muzu kaldırıyor. Tamam. Base atmış Teemo. Boşuna heyecanlandık o kadar. Burada mantar var mı? Mantarı yok. Güzel. Yone'ye mi gank atsak acaba? Bir tane de mantar attı, gördüm. Bizi görüyor. Dürtelim. Bakın hem kemik zırhını alıyorum hem de birazcık canı gidiyor. Yine E'ye vereceğim. Oyun başında Teemo'ya karşı E'ye verebilirsiniz. Bayağı etkili olur. Aldık. Bir yardım pingi daha attım. Biraz geç geldin ya Graves.
Ally has been slain.
Bunu da dive'larız.
Enemy double kill.
Öldü.
Has been slain.
Açması lazım vadiyi. Galiba son canında açacak vadinin. Bakın şöyle bir trik vereyim size. Bazılarınız bunu bilmiyor olabilir. Şu an erken açtı vadiyi. Şu candayken hatta direkt tek atacaktık. Yine belki biraz deneyebiliriz burayı. Güzel. Burayı alalım, ben direkt bot oynayacağım.
Kuleyi de aldık gibi ya. Tamamdır. Çok iyi. Bana daha fazla oynamaması lazım. Takımı geri düşürür yoksa. Oo, helal olsun Orianna. Koyduk base'i. Şimdi bota ve mid'e oynayacağım. Lane'imi salıyorum. Mid'e geldik. Mid'de Yone'yi yakalayacağım şöyle bir. Ulti basacaktır. Evet, bastı da. Kaçamayacak ama. Bitkinliği de koydum. Yok, buradan kaçmasının hiçbir yolu yok. Çok güzel oynadık. Akıllıca bir oyundu. Adama da yardım ettim. Şimdi mid kulesine vuracağım. Mid kulesinden altını almam gerekiyor. Mantıklı güzel oyunlar yaptık. Botu da düşürmemiz gerekiyor. Aa, Orianna bota gidiyor. Güzel. Bak Orianna da çok akıllı. Bu takımı çok sevdim ben ya. Kuleden altın almaya devam edelim. Çok iyi ya. Minyonları alıyoruz. Her şeyi alıyoruz oyunda. FF atmaları an meselesi. Güzel bir E. Oynayamaz şu an Yone. Ben bakıyorum oraya. Yavaşlattım. Güzel güzel. Ben koridoruma döneyim ufaktan. Teemo kuleyi almasın. Bu çocuğa bir tane totem atalım şuraya, dursun. Burada var ama bitince belki onu da kullanır. Bakın buradan can eriğini almayı unutmayın. Low HP giderseniz Teemo sizi her zaman keser. Hatta bunu da alacağım Teemo almasın diye. Yayındayız diye haritayı kapatmıştım. Helal takım. Buradan bir kez daha ilerleyebilirim. Teleportum var. Ufaktan minyon kesmeye başladım. Teemo da geldi. 180 stack'im var. Mid'de ne oluyor? Geldim mid'e. Teemo bizi kesiyor.
Enemy has been slain.
Asist verseydim be kanka. Biraz Elvin TP oldu bu. Güzel. Kule altını da aldık. Her yerden altın kasıyoruz. Hem rakipten hem kulelerden. Hatta bakın bu kuleyi bile alabiliriz belki.
Team has destroyed a turret.
Az bir şey vuracağım. Çok az vuracağım ama. Evet. Mastery geldiğine göre kaçabilirim. Şunu da kullanalım. Rakibe gitmesin. Bakın rakibe gitmesin. Hiçbir şey. Hep kullanın böyle. 207 stack. İdare eder bir stack sayımız var. Statlarımıza bakalım. %48, daha doğrusu 48. Yani yaklaşık %39 bekleme süresinde azalmamız var. 32'ymiş pardon. Base atıp Muramana'yı bitiriyorum. Ya da ışık kuvveti bitirip daha sonra Muramana'yı bitireceğim. Hadi bakalım. Tekrardan geldim. Burada Ezreal. Oo, Mastery falan var lan arkasında. Bunlar bizi keser. Kaç oğlum kaç. Bunlar bizi yer dayı. Yavaşlattım.
Ally has been slain.
Adamlar ekip halinde gelmiş. Buradan bir flash aldık.
Ben de mi öldüm lan? Abi Yuumi'yi öldüm. Şaka gibi. Aa ölmedi. Sanki oyunu ufak bir sattık ya burada. Burada yine bir fight kopacak gibi. Geldim abi. Oynarız güvenseler. Q'yu koydum. Yuumi'yi de öldürün. Yuumi de öldü. Yok, burada Teemo mantarları olduğu için pek bir şey yapamayacağım. Rakip takım vadi alıyor. Buraya hiçbir şey yapamayız bence. Oo, çalamadı. Çaldı sandım bir an. Aldık. Yatın lan aşağı. Yatın yatın. Seri yatın ama. Lulu'nun bir W'su Mastery'i yok etti. Tarayıcı lazım. Aa, Yone. Ultiyi. Ona niye attın ultiyi? Bana atman lazımdı. Kuleyi ben tanklıyorum burada. Kötü oynadık burayı. Ben Lulu ultisi gelir dedim de. Teleportum hazır. Buraya bir teleport denemek istiyorum. Geldim abi. Yuumi hemen sattı adamı. Yuumi var ya. <laughs> Direkt sattı adam ya. Aha, sen de öldün. Muramana'nın gücünü gördünüz mü? Adama tek attık resmen. Ha, Yuumi. Lulu'nun W'su güzel gelmezse burada ölürüz. Bence tapa gidelim ya. Şansımızı zorlamayalım. Yuumi'ye tilt oldum demiş. Geldim Master Yi. Öl lan Master. Yuumi sen gel. Aha aha. Ben öldüm, ben öldüm. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. İyileşmeye çalıştım ama.
Bu çocuk ölsün. Bu çocuk öldü ya. Ölsün ne? Yone burada mı? Aha Master Yi. Zınk. Bir zınk. Olmadı. Bir tane daha atacaktım da adam tek yedi. Aa Yone. Öldü Yone ya. Yone çok kötü. FF geliyor. Kokusunu aldım FF'in. Siz de aldınız mı kokusunu? Benim için mantarları temizliyor adam. Orta koridora geldim. Hayaletimi kullandım. Hemen koşuyorum. Gel lan buraya. Yumi'nin ultisini aldık. Çok iyi. Amacım da buydu zaten falan diyormuşum. Kuleyi de aldık. Raven vuruyor ya. Mantarları stack'le alabiliyorsunuz. Ve Diamond 2 mi geliyor? Geliyor gelmekte olan. Yuumi geber. Mastery bizi doğuruyor. Doğrayamadı. Gel lan Teemo. Gel. Savaş benimle. Vur bana. Bana bir vur ki Diamond 2 olayım. Vur bana. Ve sonunda lanet kalktı arkadaşlar. Sonunda Diamond 2 olduk. Her beğeni Diamond 1 olmamız için. Ve gördüğünüz gibi Diamond 2 olduk. Lan bir tek ben SX'i falan alamamışım. Olaya bak. Hasar tablosuna bakalım. 15.000 hasar atmışız. Şu an videoyu izleyen kardeşim. Bak o kadar izledin. Abone oluyorsun kanala. Zili açıyorsun. Orada zil gibi bir şey var. Bir de like atıyorsun, bu kadar. Tamam mı? Kendine iyi bak. Hoşça kal. Günün umarım çok güzel geçer. Bye.